Yüksekova Doğa Tutkunları adına herkese merhaba. Şu anda Uzun Sırt Miçiç Köyü'nün Hacı Bolundur tepedeyiz ve ovayı sizler için görüntülüyoruz. Yüksekova Ovası en güzel görünen yer. Tamamını karaya alabileceğin yer burası. Muazzam bir görüntüsü var buranın. Bir de yeşillikler, sular çekildikten sonra rengarenk çiçekler. Bu yolda Yüksekova'ya giden yol. Şu güzelliğe bakar mısın?
Abi şahane ya valla. Büyüleyici ya. Ya.
Ne düşünüyorsunuz?
Buradan hiç gitmesek abi.
Abi ben hep buradayım zaten.
Burada kalsak, hep burada kalsak.
<laughs> Kalın işte, gitmeyin.
Valla hep burada olsak keşke.
Her gelen
Ne güzel.
görevli arkadaş, memur arkadaş sizin gibi düşünürse burası bayağı da kültür olarak da okuma seviyesi olarak da kalkınır.
Valla herkes benim gibi düşünsün. Keşke. Kültür keşke yayın, yaygınlaşsa burada.
Olacak, o da olacak.
Valla. Sana
Bu kadar güzel görmüş müydün buraları?
bu kadar güzel bir hiç görmemiştim daha önce burayı bu kadar güzel ya.
Hayır, buradan geçtiğini biliyorum.
Buradan geçtim. Buradan çok geçtim ama bu kadar güzel halini hiç görmemiştim.
Sesi bir. Abi burası bambaşka değil. İnsana başka huzur veriyor.
Valla.
Ördekler var, martılar var, turnalar var. Daha adını bilmediğimiz bir sürü kuşlar var.
<laughs> Aynen, ne kadar çok kuş sesi geliyor farklı farklı ya.
Evet, evet çok farklı. Zaten burası geç, geçmişte burası kuş cennetiydi ama bozdular.
Valla çok çok farklı kuş sesleri geliyor.
Buradaki çeşmeye de Hacı Bolundur Çeşmesi deniliyor.
Bunlar da
I
Bağırmak istedim.
Bağır abi, bağırabildiğin kadar. Bağırmak istiyorsan yardımcı olurum. Bağır. Abi siz bağırın, ondan sonra ben.
Hey!
Abi biraz uz uzağa doğru zirvelere seslenecek şekilde bağır.
Hey!
Hey! Valla bu Savcı Bey.
Bir saniye. Bak şunu bir al. Tut.
Ben görmüyorum ama sen <laughs> işte öyle.
Evet. Evet, şu an şu an <clears throat> nehir sazlığını tamamen görüyoruz ya.
Abi buraya hep gelelim. Aslında buraya kamp kuracaksın.
Evet, evet. Gel bak, şurası tam kamp alanı aslında ya.
Vallahi tam kamp alanı.
Şurası bak tam tam şuraya kuracaksın aşağıya.
Burada kamp kuracaksın. Ha. Aşağıda zaten su da var.
Tam bak şuraya kuracaksın. Su, su da var, çeşme de var.
Su da var. Şimdi biz böyle gideceğiz. Şöyle. Şöyle dağ dibinden şöyle karşıdaki Kamışlı'ya gideceğiz. Hani dağda inen yol var ya.
Evet.
Dağlıca yoludur.
Evet, Dağlıca yolu.
Oradan şu en ee, yeşilliğin bittiği yerde Hakkari yoluna giden yoldur.
Evet tabi bak şurası Dağlıca yolu.
Hı hı. Şu, şu taraf şu taraf şiş yoldur.
Şöyle Bozkır Vadisi.
Şu taraf en beyazın solunda kayalar var.
Neresi? Şu kayalık, kayalıklar şu sol mu?
Şiş yol. Onun bu tarafındaki Sivriler Bayraktepe ve o Bayraktepe'nin aşağısı da Yüksekova'dır.
Evet. Şurası Yüksekova değil mi? Şu arka. Evet.
Tam orası.
Tam orası Yüksekova.
Evet.
Abi inşallah şu sola da çıkacağız ya. Mor Dağı'na da çıkacağız bu sene.
Vallahi.
beş lira çıktım zaten de geçen sene.
Evet. Çıktım ben oralara. Oradaki göl de güzeldi. Ama gölü tanıyana kadar önce giremedik. Köylü bir arkadaş geldi.
Kapatalım.